Herkese selam. Layer 2'ler yine fiyatları artmaya devam ediyor. Optimism 3.60. Şu an anlık fiyat. Arbitrum 1.40. Tank Arbitrum bile hareket ettiğine göre Layer 2'ler ufaktan artmıştır diyebiliriz. Değil mi? Metis 40 dolar gördü. Yani bakın bende Boba vardı. Metis var. Arbitrum, Mantle, Optimism, Polygon da var. Yani ben Layer 2'leri seviyorum. Mesela bakın Boba. Boba'nın yüzüne kimse bakmıyordu. Abi şuralardan aldık ya. Boba'yı buralardan aldık abi. Bak. Bir Allah'ın kulu bakmazken. Oğlum hatta biz bunu 3x mi gördük? Ben bobalarımın birazını sattım hareketsiz diye ama yine bıraktım. Neden? Çünkü Layer 2. İlla bir gün yükselir diye. Yükseldi mi? Yükseldi. Metis zaten 40 dolar gördü. Belki daha fazla görmüştür. Bakın 80 milyondu. 2x'imiz var. Arbitrum 1.40. Ya şimdi bence Optimism daha iyi gidiyor. Arbitrum tarafı daha yeni başladı. Mesela Near'ın Arbitrum ekosistemine katılması mükemmel bir haber. Ben Near'ı hiç sevmem. Ama güzel bir haber abi. Neredeyse 4 milyar dolar var Near'ın üzerinde. Arbitrum 1.8 olmuş. Daha göreceğimiz çok şey var. Yavaş yavaş diyorum ben. Yani Layer 2'ler ufaktan artıyor. Bakalım. Hype burada devam edecek mi? Zaten bir sonraki videoda da biraz Layer 1 bakacağım. Yine bu videoda yatırım tavsiyesi vermedik. Şükürler olsun yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Biz de bir şey bilmiyoruz çünkü. Ya bu arada Layer 1, Layer 2 bu taraflar güçlü olacak. Belli ve bariz. Biz de hem Layer 1 hem Layer 2 tarafındayız. Zaten şu an minik bir boğa yaşıyoruz sanırım. Para kazanmayan yoktur. Dikkatli olmakta fayda var mı? Orasını siz bilirsiniz abi. Yani kripto ekosisteminde Layer 2'lerin yeri bence çok ayrı. Daha çıkacak yeni Layer 2'ler var. Tokenlaşacak yeni Layer 2'ler var. İlerleyen günlerde daha güzel şeyler yaşanır. Sağlıcakla kalın.